Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Asya ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün Brawl Stars. Arkadaşlar burada yanımda Morimo var.
Evet.
O da
Asya da var. 11.605 kupayım.
arkadaşlar Morimo da artık bir sürü karakter açtı yani.
Evet.
41 karaktere falan ulaştı o.
Hayır. Arkadaşlar 41 karakter bile değil. 49.
49, evet işte o 41'de 49'a ulaştı.
Yani çok karakterim var anlayacağınız.
Aynen eskiden.
Kupam da 11.605.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olup like atmayın.
Arkadaşlar bu arada Crow olarak başladık ama şimdi ben Tara olarak devam edeceğim.
Atın. Şimdi ben Leon olacağım. Leon kalacağım. Ne seçelim Asya?
Şeyi seçelim bak, üçlü hesaplaşma.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Morimo'nun kanalına da abone olup like atın. Bundan sonra söz veriyorum size bir sürü videolar göndereceğim.
Evet. Asya'nın kanalına da like atın, abone olun.
Arkadaşlar bu arada video gönderemedim uzun süre çünkü şey oldu.
Evet.
Benim gönderme şeyinde bir sorun oldu. O yüzden işte birkaç gün bekledim.
Ben de uzun
O yüzden video gönderemedim. Çok çok özür dilerim arkadaşlar.
süredir video gönderemedim.
30 gün falan oldu senin göndermenen, değil mi?
Ha.
Tamam, hadi hazır ver. Eskiden senin karakterin 20'lerdeydi, hatırlıyor musun?
Ha.
Morimo?
Senin de.
Benim 24 falan, senin 23.
Asya. 23, 2, 22.
Aynen falan. Öyle bir şeydi işte. Arkadaşlar normalde meleklerle gidecektik ama bu sefer bize seçme şeyi vermediler.
Arkadaşlar. Evet, bir şeytanı seçelim dedik.
Bir kere ilk girdiğimizde.
Melek seçecektik Asya'yla.
Evet.
Ama hiç şeytan seçmediğimiz için bir şeytan seçelim dedik.
Bir merak ettik bakalım müziği falan şey nasılmış diye merak ettik. O yüzden şeytanları seçtik.
Evet.
Normalde melekleri
Seçeriz.
seçeriz aynen. Aa, öldüm ben. Dikkat et.
Öldüm. Asya öldüm.
Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Oha, Squeak öldürmüş.
Kik öldüm.
Sen de mi öldün?
Evet.
Ay eyvah.
Ha. Sen doğdun, ben de doğdum.
Ben doğdum. Yeter ya.
Evet.
Hadi kazanalım bu turu.
Hadi hadi.
İlk turda da kaybetmek olmaz ama.
Olur olur, ilk turda aksaklıklar olabilir.
Çünkü alıştırmak turu.
Allahu Ekber. Arkadaşlar Asya dikkat et Asya. Asya. Asya.
Asya ne olmadı?
Hayır.
Üçüncü olduk, üçüncü olduk.
Öf ya, neyse üçüncü sıra da iyi yani.
Tekrar oyna ver Asya.
Tamam. Verdim. Arkadaşlar size artık söz veriyorum, bir sürü videolar göndereceğim.
Hadi bakalım.
Vallahi, vallahi sorun çıkmıştı, ondan gönderemedim. 2 saat kaç gündür onunla uğraşıyorum.
Evet, ben de gönderemedim. Artık bundan sonra hep göndereceğiz.
Lan lan. Bir tane 8 bitin adı şeydi. Gelin.
Arkadaşlar ayrı oynamayalım Gülce.
Ay Gülce diyor ya.
Gülce mi?
Ya sen de bir şeye benzetmiyorum. Aynı bir tane dizide adı, bir tane kızın adı Gülce ya.
Evet.
Ay arkadaşlar. Ben daha hiç kimseyi vuramadım. Bak şu 8 bitin adı şey.
Ben de vuramadım.
Bak şu 8 bitin adı şey.
8 bitin adına siz bakmayın.
Aynen.
Umursamayın. Ben oraya edit yapacağım. Orayı sansürleyeceğim.
Aynen edit yaparız ona.
Orayı sansürleriz biz.
Ayıp olur şimdi.
Ha, orayı sansürleriz.
Sansürleriz aynen. Arkadaşlar böyle sizin için videolar çekeceğim artık. Söz veriyorum.
Ben de.
YouTube'da bana bir sorun geldi yani videoyu birkaç ay birkaç gün falan gönderemeyeceksin diye bir uyarı verdi. O yüzden.
Ben de göndermedim. Squeak'in canı birdi lan az önce. Ölüyorum, öldüm. Allah!
Bu ne ya? Üçüncü olduk kesin.
Arkadaşlar üçüncü olduk. Tekrar oynadı Asya.
Arkadaşlar Max'in bu arada kostümüne bakın. Çok iyi.
Evet.
Ay
Ama Mortis'inki daha iyi arkadaşlar.
Edgar varsa vallahi biz ölüp bittik.
Edgar'ı ben alırım. Edgar'ı ben alırım.
Tara da artık bence bana güçlü geliyor ya. Bence birazcık güçlü.
Asya Tara güçsüz biraz. Ben sevmiyorum.
Birazcık yani bu kadar vuruyor.
Az vuruyor Tara.
Ama Tara birazcık böyle güçlü ama yürüyüşü bayağı yavaş.
Edgar. Mortis. Edgar, Edgar, Edgar. Arkadaşlar klonumu çıkarıyorum. Söylemeyin sakın.
Evet. Abone olup like atın, abone olup like atın.
Evet.
Bak atmazsanız Gazın balonu başınızda patlar.
Bir Evet.
Abone olup like atın.
Kızış bu arada şey bizim
Loy lo loy lo loy lo.
gruba yani bizim şeye kulübe katılabilirler. Bizim kulübün adı arkadaşlar kazanan kulüp.
Evet.
Hani şey var ya kraliçe. O kraliçe var ya hani kuzen, benim kuzen. İşte o da var bizim kulüpte arkadaşlar, gelmek isteyen gelsin yani. Kulübün adı kazanan kulüp.
Ama bir sürü kazanan kulüp var.
Evet, üstünde böyle mavi mavi bir tane yıldız işareti var hatta arkadaşlar. Onu da söyleyelim açık açık. Yani şimdi bir şey olmasın.
Yanlış kulübe girmesinler.
Aynen. Ya niye hep ölüp duruyorum ben ya? Keşke parayı seçmeseydim.
Arkadaşlar öldük, ikinciyiz. Olsun, ikincilik çok iyi.
Aynen.
Çık. Asya.
Ben çıkarım.
11 kupa.
Ben görevlerden yapacağım. Görevlerden bakalım bakalım bakalım.
Bakalım.
Ben Eevee ile görev yapacağım.
Arkadaşlar Brawl Pass'te açıldı.
Eevee ile görevim varmış. Eevee yapacağım.
Evet.
Evet, Eevee.
Evet. İyi, evet.
Arkadaşlar bu arada
Yukarıda.
siz
Arkadaşlar efsaneyi çıkan star hediyesi açıyorum. Sizce efsane çıkar mı?
bence çıkar. 3 2 1.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Süper Ender'de kaldı be.
Ah. Bir şey var.
Evet. Ben de açıyorum arkadaşlar bunu.
Evet. Asya da açıyor.
Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender.
Uuu! Destansı!
Neyse iyi destansı da.
806. Evet, destansı da iyi.
Destansı karakterlerden en çok şunu açmak istiyorum arkadaşlar.
Bana süper ender çıktı.
Adı neydi lan onun?
Ben destansı da en çok şeyi açmak istiyorum.
Neyse boş verin.
Shadi. Daha gelmedi oyuna.
Ben en çok Lola'yı açmak istiyorum.
Oyuna daha gelmedi Shadi ama ben yine de açmak istiyorum.
Shelly mi?
Shadi, Shadi, Shadi.
Hadi.
Sıhade diye bir karakter geliyor ya.
Hadi he. Bakayım nerede o hadi.
Geliyor yeni. Arkadaşlar şu an en altta yok ama Shadi destansı gelecek.
Hadi şöyle.
Şu an Nusra'da var arkadaşlar.
Arkadaşlar şu bana Kenji pek güçlü gelmedi.
Evet.
Eskiden ona şey yapıyordum ama John'dan bence daha güçlü.
Arkadaşlar Nusra oynamak isteyenleriniz var mı?
Oynamak isteyenler Google'dan Nulls Brawl yazıp girebilirler.
Evet, mesela şuradan. Google'a giriyorsunuz böyle.
Evet. Google'dan Nulls Brawl yazıyorsunuz.
Google'a Nusra APK yazıyorsunuz.
Nulls Brawl APK
Nulls Brawl APK yazıyorsunuz.
Brawl APK.
Sonra şu en üstteki siteye giriyorsunuz.
Oradan oynuyorsunuz.
Buraya giriyorsunuz.
Neyse
Arkadaşlar bu siteye girip, arkadaşlar dediğim gibi bu siteye giriyorsunuz.
Arkadaşlar bir şey gösterebilir
Alta kaydırıyorsunuz böyle. Download'a tıklıyorsunuz. Şu geçiyorsunuz bunu. Sonra şu an yükleniyor. Şimdi şu an bir şey yok ama dosya tekrar indirilsin mi diyor bende. İndir dediniz. Dosya zararlı olabilir diyor ama zararlı değil. Yine de indir dedin. Ayrıntılar deyin. Burada şey diyor.
Arkadaşlar bu arada dikkat edin, eğer yanlış bir şey yaparsanız direkt virüs kaptırıyor.
Bir dakika kaldı. Evet. Ama benim dediğim gibi yaparsanız hiçbir şey olmaz.
Aynen yani Nulls Brawl Stars normalde iyi bir şey yani yükleyip oynayabilirsiniz ama Google'dan. Ama şey yani yanlış bir hareket, yani yanlış şeyden sahtesinden girerseniz şey oluyor.
Evet. Evet, bundan yüklüyorsunuz. Bir dakika kaldı yazıyor en üstte. Oradan yükleniyor zaten arkadaşlar.
Direkt yani şey yapıyor.
Evet.
Direkt yani tablete virüs falan yatıyor.
Evet. Ama gerçeğini indirirseniz hiçbir şey olmuyor.
Yani aynen.
Doğrusunu. Benim gösterdiğimin aynısını yapın.
Aynen.
Videoyu izleyin, aklınızda tutun ya da başka telefondan izleyin.
Arkadaşlar bu arada şu anda o 10 saat falan, ay 10 saat diyorum ya, neyse. Boş verin.
Evet arkadaşlar şu an 10 dakika 11 dakika falan oldu. Hadi oyun.
Aynen. Bu ne ya?
Hadi oyun. Hadi oyun. Hadi oyun.
Arkadaşlar
Gizli oyun.
ay şey benim kuzen işte şey Mourinho bir şey gösterdiği için 2 dakikalığına oyundan çıktı, geri geldi.
Hı hı. Şimdi burada savaşçılarından ne seçeyim arkadaşlar?
Bence sen şeyi seç.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne?
Yorumlara yazın.
Evet, hepsi olabilir.
Aynen.
Efsanevi, destansı, gizemli, ender, Shelly bile olabilir.
Aynen. Arkadaşlar ben ya da onu seçmeyeceğim. Ben Brock'u seçeceğim. Yeni kostümü geldi bu arada.
Ben Piper seçeceğim.
Bakın bana yeni kostümü geldi.
Bende de var o kostüm.
Arkadaşlar şu şarkı çok kötüymüş ya.
Asya, o kostüm bende de var.
Bende de var hadi. Sen başka bir şey yok. Piper olsan. Sen Piper'la iyisin.
Piper'ım. Ben Piper'la iyiyim. Hatta bir kez Asya'yı duelloda yendim.
Bugün yendi o da beni. Salak gibi.
Evet. Şöyle bir vurdum Asya'ya.
Arkadaşlar Colt'un kostümünü çok seviyorum ben ya. O Melot Colt kostümü var ya o.
Evet.
O çok iyi.
Şeytan Mortis de çok iyi.
Aynen. Buranın bu kostümü bile çok iyi yani.
Evet.
Mortis'e çok, çok benzetiyorum ben Brock'u.
El Primo gelmesen olur mu? El Primo gelme.
Ya ölmezsin ya.
Kozelus. El Primo çok güçlü.
El Primo'nun kostümü vardı galiba bende. Allah ben
Ben de gidiyorum, onun kostümü yok. Allah!
Bu ne?
Aa, gelme, gelme. Aa, bomba!
Abone olup like atmadığınız için, abone olup like atmadığınız için yeniliyoruz.
Arkadaşlar. Evet. Evet, abone olup like atın.
Abone olup like atmadığınız için ölüyoruz arkadaşlar. Abone olup like atın.
Bakın görüyorum. Hala abone olup like atmayanlarınız var.
Hatta bazıları yemek yiyerek bizi izliyorlar.
Çabuk atın.
Abi vallahi yemek yiyerek izliyorsanız bir abone olup like da atın ya. Değil mi?
Al bakalım beni. Olur.
Ben de
Al bakalım. Gel gel gel.
eskiden El Primo'nun çok iyi bir kostümü vardı.
Gel El Primo.
Ama güncelleme geldi, ben silip tekrardan yüklediğim için o gitti. Çok mutlu oldum.
Ya arkadaşlar öldük.
Evet, bu kulüpte
Arkadaşlar görüyoruz. Hala abone olup like atmayanlarınız var.
sonra
Hemen atın.
abone olup like atmadığınız için üçüncü oluyoruz.
Tekrar oyna Asya.
Tekrar oynamayalım ya. Gel. Ben karakter değiştireceğim. Ben
Uf.
Rico olacağım ya. Rico. Rico ile birazcık iyiyim.
Rico. O zaman ben de bırak alıyorum.
Kanalımıza abone olun.
Evet.
Abone olun. Abone olmazsanız küserim.
Yorum yazın.
Bir daha hiç video göndermem bakın.
Ben de.
Vallahi. Vallahi. Vallahi bak. Bırak.
Bırak. Bırak.
Bırak.
Brocuk. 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 Brocuk.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmazsanız bizim kulübüne katılırsanız bir anlamı olmaz yani.
Ya.
Abone olup like atmıyorsunuz, bir de bizim kulübe geliyorsunuz. Yoksa kulüpten atarım ha. Bakın ben başkanım bu kulüpte. Söyleyeyim. Abone olup like atmayanlara bu kanala kulüp falan yok.
Evet Asya Başkan.
Arkadaşlar abone ol.
Ama ben Asya'yla aynı kulüpte değilim. Gelebilirim.
Aynen. Gelsene.
Gelirim sonra. Şu an bizim başka bir kulübümüz var.
Tamam. Tamam.
Okul arkadaşlar diye.
Adına Fa koymuş. Ay arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Allah! Doğdum. Öleceğim.
Hocam, hocam, hocam.
Al bakalım çocuğum. Allah! Allah Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah çekecektir. Bu ne ya?
Allah! Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Rico falan olmuyorum. Ben Rico falan değilim. Ben Rico falan değilim.
Ne yapabiliriz?
Ben galiba bunu alacağım.
Ben Brawl Stars'ın en güçlü karakterini alacağım. Yani Shelly.
<laughs> Brawl Stars'ın en güçlü karakteri Shelly'dir arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hazır ver Asya.
Shelly'le bir şey yapamazsın ki.
Yaparım. O sırada birinci olurken biz.
Şey var mı? Aksesuarın var mı?
Var herhalde. O sırada birinci olurken biz.
Ne? <laughs> Arkadaşlar bakın. Şu Mortis'in işte kostümü işte şu.
Evet.
O.
Arkadaşlar sizin için o kadar video çekiyoruz. Çok emek veriyoruz bu videolara. Ne olur siz de bizim için kanalımıza abone olup like atın.
Arkadaşlar bu arada
Bu videolara çok emek veriyoruz.
arkadaşlar video göndermediğim için özür dilerim çünkü YouTube'da bana bir ay mı işte birkaç günlüğüne YouTube'da video çekeceksin ama yayınlayamayacaksın diye bir tane uyarı geldi bana. Yayınlarsan bana YouTube'dan şey yapıyor. Kanalımı siliyorlar. Sen de hiç öyle bir şey yaşadın mı?
Hayır.
Bana bazen öyle şeyler diyor. Güncelleme istemişti bir kere, ondandır. Ben güncellemeden direkt YouTube'u şey yapmıştım. Neydi lan? Neyse boşverin. Ölüyorum lan. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Arkadaşlar Allah.
Ay.
Oo! Allah! Kim vuruyor lan?
Canım çok az kalmış.
Asya. Bibi git Bibi.
Abone.
Olun bakalım.
Abo.
Allahu Ekber. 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 Bana bulaşma Moses. Moses. Hadi Asya.
Bir dakika, oyun dondu.
Oyun mu dondu Asya?
Heh, evet.
Oo!
Ah! Ay.
İnanamıyorum. Allahu Ekber. Yanlış zamanda yaptım arkadaşlar.
Çıldırıyorum.
Ha çıldırma.
Ya.
-1 kupamı öldü. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik yani.
Evet.
Abone olup
Hepinizi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
like attıysanız size çok teşekkür ediyorum.
Ve görüşürüz.
Bye bye bye.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Bye bye.